Merhaba sevgili Türk Karate Televizyonu izleyicileri. Bu hafta da beraberiz. Bu hafta size tasarım konusundaki yeni fikirlerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz öz farkındalık ve farkındalıkla dünyanın yeniden biçimlendiği bir çağın içindeyiz. Ve biz bu tasarım gücümüzle, zihnin büyük tasarım olanakları ile her konuda mesafe alacağımızı düşünüyorum. Gerçekten de dünyada aynı düşüncede olduğu için bilim adamları bu konuda hazırlıklarını yapıyorlar ve güzel buluşlar, güzel düşünceler her gün e, basının haberler içinde yer almaya devam ediyor. Şimdi yeni süper bilgisayarlar, bu kuantum bilgisayarları e, işlemleri saniyede e, gerçekleştirirken sizin üzerinde yirmi yıl düşündüğünüz problemleri bir <laughs> saniye içinde önünüze koymuş olacak. Bu çok, çok güzel bir gelişme e, ve e, enerji meselesini de tabii ki manyetik alan sistemiyle çözdüğümüz için e, tahmin ediyorum ki hepimiz yarın bir gün e, bu enerjinin imkanlarından doya doya faydalanacağız. Yani otonom araçlar falan hepsi dahil olmak üzere. Şimdi beş G teknolojisi de mobil internet ağı çok hızlı hale geliyor. E, SpaceX'in başkanı Elon Musk e, on iki bin, yani ben bunu on bin olarak söylemiştim, on iki bin uydu fırlatmayı planlıyor. Türkiye'nin şu anda beşinci uydusu atılacak. Arada çok büyük farklar var ama biz bütün uydulardan yararlanma imkanımız var. Parasını ödedikten sonra niye yararlanmayalım? Bu arada yapay zeka benim e, en çok ilgilendiğim alan. Çünkü Amerika'daki bu yazışmalarda LinkedIn'den e, görüştüğüm dostlarımla, tanıştığım yeni arkadaşlarımla, Singapur'dan, Çin'den, e, Namibya'dan bile var hatta. E, arkadaşlarımla konuşmaları yaparken e, bazen fake e, isimlerle, fake e, durumlarla karşılaşıyorum. Bunun tabii e, ayırdına vardığı için yapay zeka size hemen uyarı getiriyor. Diyor ki bu fake olabilir diyor. Bu çok güzel bir olanak. Yani siz gerçek sahici insanlarla, yani böyle bizim gibi e, tanışma, konuşma, yazışma imkanı buluyorsunuz. Ben onu biraz daha ilerletip videolarını, videolarımı gönderiyorum. Dünya ile haberleşiyorum. Şu anda çok üzerinde durduğum o e, farkındalık ve öz farkındalık konusunu çok dillendiriyorum. Çünkü gelecekte iyi bir e, toplum yaratmak ve birlikte konnekte bir e, dünya yaratmak için bu e, şeylerimizi, hastalarımızı iyice e, içselleştirmemiz lazım. Şimdi yeraltı şehirleri planı var. Yeraltı şehirleri çok önemli. Biliyorsunuz ki köylerden, kentlerden Böyle bir hareketlilik var. Ama daha çok köyler kentlere geliyor. Tam tersi de olabiliyor. Kentlerden köylere de göçler olabiliyor. Mega kentler var. E, dünyada böyle aşağı yukarı bizim Saffet Tonguç'un gezdiği bin dört yüz tane e, kentten bahsediyor. İşte yüz altmış tane ülke gezmiş Saffet. Benim amcaoğlu oluyor Hikmet Tonguç'un şeyi, e, torunu. E, ben onun gibi gezmiyorum ama ben de zihinsel e, şeyler, turlar yapıyorum <laughs> kendi kendime. Şimdi burada e, Earth e, Scraper diye bir e, yeraltı gökdeleni tasarımı var. E, altmış beş katlı ters piramit e, aşağıya doğru böyle e, iniyor ve böylece insanlar bu şehirlerin içinde, yeraltı şehirlerin içinde yaşayacaklar. <laughs> Karıncalar gibi düşünsenize bizi. Yani üst tarafta bağ bahçe olacak. E, aşağıda da e, tabii aydınlatma, çöp sorunu, e, atıkların yeniden değerlendirilmesi gibi konular hep dönüşüm içinde olacağı için mesela Çin'de böyle bir e, interkontinental var. Wonderland e, Şangay'da. E, otelin inşası ile üç yüz otuz altı odalı lüks bir otel yapmışlar. seksen sekiz metre derinliğinde. Yani artık e, bu yeraltı şehirlerini e, belki de bize gezdirecekler. E, fakat yer altına doğru indiğimiz sürece düşünün, dünyanın çapı zaten e, yarı çapı altı bin beş yüz kilometre ve o altı bin beş yüz kilometrenin e, dayandığı yerde magma, e, ısı sorunu yaşamamak için zannediyorum bu limiti seksen sekiz yüz metre civarında e, tutuyorlar şu anda. Ondan sonrası madencilerin bileceği bir iş. Şimdi bir de insan beyninin haritası e, çıkarıldığı, e, burada Human Brain Project diyorlar. Buna beş milyar dolarlık bir e, para yatırdı Amerika ve farklı nöron türlerinin listesini oluşturdular. Yani biliyorsunuz ki insan vücudunda elli trilyon hücre var ve hücrelerin e, en önemli tarafı hücreler e, nörogenez yapıda olduğu için özellikle beyinde yeniden, e, yeniden üretiyorlar kendilerini. Her hücrenin e, bir girişi var, nörit, bir de çıkışı var, aksonlar. Geçen e, şeyde bahsetmiştim e, konuşmamda. Bu farklı türleri listesini oluşturuyorlar ve epilepsi, Parkinson gibi hastalıkların rahatsızlıklar artık tarihe karışacak. E, gerçekten insan beyninin haritası tam olarak çıkarılabilir mi? Hala kuşkuluyum. E, çünkü muhteşem bir mekanizma.
Bu mekanizmanın e, o nörotransmitterler ayrı bir bağlantı postacı görevi yapıyor. Nöronlar ayrı bir e, şeyde çalışıyorlar. Aksonlar e, çıkış e, bilgilerinin e, topluyorlar. Ötekiler nöritler giriş bilgilerini oluşturuyorlar. Velhasıl e, elektrifikasyon sistemiyle çalışan bir mekanizma, yedi yüz bin voltluk bir canlı. Bunun üzerinde çok başarılı e, olabileceğimizi şu an için kestiremiyorum ama bir on sene içerisinde epey bir yol alacağımızı tahmin ediyorum. İklim e, değişikliğinde sıcaklık artışı bir buçuk dereceye ulaştığı için karbon salınımını önlemek üzere elektrikli araçlar gündeme geldi. Bizde de e, TOGG, bu konuda Gürcan arkadaşım e, bu işin başında, e, elektrikli araçların e, üretimi hakkında iki bin yirmi ikide e, önemli gelişmeler sunacaklar. Şimdi e, bunun için Google falan çalışıyor. iki bin otuza kadar karbon emen ağaçları ve ekinleri kullanarak onları e, daha sonra da yakarak elektrik enerjisi üretme e, düşüncesindeler. İşte tasarım hep böyle. Yani birbiri içinde dönüşen segmentler. Yani insan vücudu biliyorsunuz e, nitrojen döngüsüne girdiği zaman ağaçlara e, bol miktarda azot sağlıyor. Azotu, yani nitrojen öteki adı, e, bu azotu aldığı zaman e, büyük ormanlar yapabiliyorlar. Belki gelecekte mezarlıkları ortadan kaldırıp, e, benim tasarım, düşüncem bu. Bunları özellikle bu bölgelerde e, insanın tabii saygı ritüeli e, yaşadığımız için e, mezarlar hakkında, ölülerimiz ya da büyüklerimizin e, cenazeleri hakkında böyle bir eğer e, saygı termininden çıkıp da eğer bunu bir doğal varlık olarak kabul etmeye başlarsak büyük ormanlar için çok önemli bir kaynaktır insan e, cesetleri. Şimdi burada e, buradan e, biyoenerjiyle karbon yakalama ve depolama sistemi oluşturuyor Microsoft ve bu teknolojik e, gelişmede tabii artık artan karbonu da de- depoluyorlar. Karbon nerede kullanılabilir biliyorsunuz, yani e, her şeyde, kara olan her şeyin içinde e, boyadan şeye kadar, e, lastiğe kadar karbon e, kullanılıyor. Fiber karbonla e, biliyorsunuz çelikler yapılıyor ve o çelikler dayanıklı oluyor. Karbonun bağ kurma özelliğinden faydalanıyorlar. Yani her şey dönüşüyor. Hiçbir şey çöp, atık ve yük değil dünya için. Yani dünyanın böyle kendi dönüşü içinde e, işte su e, moleküler olarak ortada görüyorsunuz. Buharlaşıyor, yağıyor, tekrar su başka bir yere gidiyor. Su kaybolmuyor aslında. Su daima e, debisi aynı. Fakat mesela e, Konya'da o tomrukların oluştuğu yerlerde görüyoruz ki akiferler boşalmış. Çok aşırı sulama yaptıkları için, yeraltı sularını aşırı kullandıkları için çıkıyor o problem ortaya. Ama biz bu projeyle iklimi, e, karbonu emen ağaçlar ve bitkiler yetiştirerek ve bunları depolama sistemine sokarak, yeniden dönüştürerek e, Microsoft'la Google çok önemli bir işe imza atıyorlar. Bu arada e, Lynn e, Rothschild e, adlı astrobiyolog e, mantarlardan bina inşa etme projesinin içine girmiş. Bu uzayda özellikle U bir e, uzay istasyonlarında görev yapan e, şeyler, uzay e, astronotları daha sonra Mars'a ve diğer gezegenlere, Jüpiter'e falan gittiklerinde orada mantar yetiştirecekler. Bu mantarlar kendi binalarını inşa etmek için kullanacaklar. Ve işte buradaki akıl da e, böyle yumuşak güzel evlerde oturma imkanını verecek. O yer çekimsiz olan yerlerde e, bu mantar evler gerçekten büyük işlev sağlayacak. Yani oraya bir şeyleri taşımak zorunda kalmadan orada mantarlar kendi binalarını inşa etmiş olacaklar. Bu arada Google'un e, bulut, Amazon'un bulut sistemleri e, öğrenen ve büyüyen robot beyinlerine sahip robot hizmetçileri e, devreye sokmak üzereler. Bunlar e, Stanford Üniversitesi'nde ve Cornell Üniversitesi'nde e, Microsoft'un ve Google'un ortak çalışmasıyla ortaya çıkmış. E, Moonshot Factory dedikleri, Everyday Robot dedikleri bir projeyle e, götürüyorlar bu işi. Bu da bulut tabanlı robotik bir devrim. Yani e, uzaktan kumandayla çalışacaklar ve ev işlerini bunlar yapacaklar. Benim ev mesela toplanmaya o kadar muhtaç ki. Yani <laughs> ofisimde öyle, hiç de uğraşmıyorum toplamaya. Dağınıklığı kendi içinde de bir düzen oluşturduğunu tasarımladığım için dağınıklık kavramı yok bana göre. Yani birisi onun dağınık olduğunu düşünebilir ama burada her şey yerli yerinde. Çünkü ben elime attığımda neyi nerede bulacağımı e, bil, bilmem çok önemli. E, bu da bir tasarım meselesidir. Sonra, sonra sentetik biyologlar biyolojik algoritma ile süper bilgisayar marifetiyle ksenobotlar yapmışlar. Bunlar e, toprak kabında küçük toprak topraklarını üç B baskı teknikleriyle simüle ediyorlar. Ve doğanın e, toprak oluşumunu analiz ederek, taklit ederek gelecekteki e, bu canlı türü İçine sinir hücreleri de eklemeyi düşünüyorlar. Enteresan bir şey bu. Orada protozolar var, çalışıyorlar onlar. Havadaki azotu bağlıyorlar falan filan. Sonra onların düşünerek çalışmasını sağlayacaklar. Yani mikroorganizmalar üzerinde Josh Bongard diye bir adam deri ve kalp hücreleriyle bunu başarmış. Şimdi ona bir de sinir hücresi eklemeyi düşünüyor. <laughs> Düşünsenize, yani toprağın e, aksiyona geçebilmesi için siz onu çapalamak için uğraşmayacaksınız. Oradaki minerallerin denetimi ve oradaki e, şeylerin, e, alglerin ve toprağın içindeki protozoların e, denetimini bu ksenobotlar yapacak ve modern tarım başka bir yere doğru gidecek. Böyle bir ilginç e, araştırma var yeni fikirler içinde. Mesela sinestezi hastalığı duyarlılığı diye bir şey var burada. E, bu kelime duyduğunuzda, gördüğünüzde retina ve optik sinirler bu bilgiyi görsel kortekse gönderiyor. Beynin yüz ve renk tanıma birimi fusiform gyrus diye bir şey var, bölüm var. Bu bilgiyi e, bir bağlama yerleştiriyor. Böylece insanlar isimlerin tadını <laughs> alabiliyor. Mesela gül diyorsunuz, gülün tadını alıyorsunuz o arada. Ne enteresan bir şey. Yani siber bir dünyada böyle bir şey düşünülür müydü? Ee, mesela renkleri duyabiliyorsunuz. Renklerin kendine göre bir sesi olduğunu planlamış sinestezi hastalığı. Bu böyle bir duyarlılık olarak gündemde ve tabii bütün bilim adamlarının dikkatini de çekiyor. Bu arada e, yine e, gen düzenleme aracı olarak gördüğümüz e, CRISPR hastalığı e, şeyi, geni hastaları genetik düzeyde tedavi ediyor. D N A dizilerini gen düzeyinde kesiyor ve ona bakteriyel enzim kullanıyor ve böylece Çinli bilim adamları akciğer kanserli bir hastaya bu o, CRISPR gen düzenleyicisini kodlamışlar ve bağışıklık hücreleri enjekte etmişler ve böylece akciğer kanserli hasta iyileşmiş. Bu, bu e, güzel fikirler var gerçekten. Bu arada gen sürücüsü yine bu CRISPR teknolojisiyle gri e, sincaplar ve kamış kurbağaları çok fazla miktarda ürüyorlar ve istilacı türler bunlar. Yani böyle doğada e, geçen e, resifleri yiyen dikenli bir deniz e, yıldızından bahsetmişlerdi. Michael Portillo'nun e, programında gördüm. Gerçekten e, o büyük Avustralya'daki büyük resifleri bunlar e, on üç metreküp yiyor bir yıl içinde bir tane deniz e, dikenli e, deniz e, yıldızı. Ve bu deniz yıldızlarında tabii o e, karbonik asit de var tabii bozan. Yani havada biliyorsunuz ki küresel ısınma gerçekleştiği zaman E, karbon döngüsü, e, onu soğuran bir de denizler var. Denizler onu soğurduğu için e, bu da karbonik asite dönüşüyor. O da e, aşağıda resifleri yiyor. Yani onların bütün balık planktonlarının e, şey olduğu, yaşadığı bir e, yer orası. Türlerin, bütün canlı türlerin hayat bulduğu bir yer resifler ve resiflerin yok olmaması lazım. Bunun için de araştırmalarını sürdürüyorlar. Şimdi burada gen sürücüsü C R I S P R teknolojisiyle yine gri sincapları ve kamış kurbağalarını e, cinsiyetlerini önce tespit ediyorlar. E, dişi ise kısır hale getiriyorlar ve bu hayvanların kromozomlarından e, e, çoğalmalarını denetliyorlar. Yani e, bu öyle bir şey ki, yani bunları alıp öldürmek yerine, bunlarla böyle boğuşmak yerine, bu çok büyük masraflı bir hikaye. Mesela farelerde de yaptılar bunları. Yani fareler istilacı türler ve şehirler içinde faydalı işleri de var. Yani özellikle rögarların açılması, su borularının açılması, o gidiş atık yollarının açılmasının onların çok büyük fonksiyonu var. Fakat bulaşıcı hastalıklar konusunda bir tehdit oluşturdukları için onları kısırlaştırarak, öldürerek değil, zehirleyerek değil. Çünkü zehir başka komplikasyonları da beraberinde getiriyor. Diyelim ki bir fareyi bir kedi yediği zaman o da ölüyor. Onu yiyen leylek, leylek de ölüyor falan filan. Böyle e, bir kısır döngünün içine sokmak yerine olayı e, böyle çözümler üretiyorlar. Bu arada insanlar kendi C vitaminlerini vücutta üretiyorlarmış. Ama bu çok zengin C vitamini diyetine maruz kaldıkları için bunu üretmemeye başlamışlar. Aynı e, şeker hastalığında olduğu gibi siz dışarıdan şekeri aldığınız zaman e, pankreas insülini e, enerji vermesi için üretmiyor. Bu sefer de siz diyabete yakalanıyorsunuz. Ve burada tabii C vitamininin yoksunluğu e, bizi mutasyona açık hale getiriyor. Dişlerimizi çürüyor. Damar sağlığımız yerinde olmadığı için damar sertliği problemi yaşıyoruz ve ölüyoruz. Yani bu C vitamininin özellikle insan vücudunun yaptığını keşfettiler e, ve e, mutasyona uğradığımızı da böylece keşfetmiş olduk. Ve felçli hastaları yürütüyorlar. Fransa'da Grenoble'de e, altmış dört elektrotlu beyin implantı yapmışlar ve dışarıdan da bir kafes iskelet, dış iskelet kullanmışlar e, ve e, Monsieur Thibault yürüyor. Yani boynunu kırmış adam. E, Brain Machine Interface denilen bir sistemle felçli hastalar böylece yürütülüyor. E, bu da bu da güzel bir gelişme. Bunlar aslında hep önümüzde olan projeler. Daha uzaya ilişkin konuları açmadık.
Ondan sonra kök hücreleri kandan alıp hastanın kalıtsal kan hastalıklarında, löseminin ve lenfomanın e, tedavisinde kullanıyorlar. Aslında kök hücre pek çok şeyde e, kullanılıyor ve tabii bunun başarıları da kanıtlanmaya başladı. İşte bu dönüşümü, tasarımı, yani bilimde, tıpta, marangozlukta, e, makine mühendisliğinde, uçak tasarımlarında, her şeyde yani kullanma imkanımız var ve zaten beyin tasarlamak üzere var. Beyin, hafıza, e, o zihnimiz bizim bütün evreni içine alabilecek büyüklükte bir şey. E, onun için de Einstein zaten ne demiş biliyorsunuz, bilgi bir şeydir ama hayal gücü her şeydir. Biz halbuki hayal kuran adamı hep sürekli kınamışızdır. Bu kınama cümlesine de değinmek isterim. Aslında kınamaktan vazgeçmemiz gerekiyor. Kesinlikle. Çünkü öz farkındalıkta asla kızmamamız gerekiyor. Yalnızca şunu anlamamız lazım. Hayatın evetler ve hayırlarla ve olumlu ve olumsuzlukla, doğru ve yanlışla iç içe gittiğini, bu bir tasarım olduğunu bunun ve hayatı deneyimleyerek ilerlediğimizi, başarı ve başarısızlık diye şeylerin olmadığını bilmemiz gerekiyor artık. Ee, bu tabii bizi farklı düşünmeye ve farklı yaşamaya doğru götürecek. Şimdi e, vücudumuzda e, bin dört yüz istemsiz hareketin sorumlusu olan ve bunun içinde adrenalin dediğimiz ve limbik sistemin kontrol altında olan bir şey var. E, korkunca kaslar geriliyor, laktik asit çıkıyor ve bayılıyoruz. Ama bu adrenalin sayesinde o kadar çok şey yapıyoruz ki. Yani hormonlarımız üzerinde de e, çalışmalar var. Bu arada e, virüs avcıları çalışıyorlar. E, bin dokuz yüz on sekizde influenza H bir N bir domuz gribi salgını yüz milyon insanı götürdü. Ve tabii domuzda olan, memelilerde olan hastalıklar, virüsler direkt olarak insana bulaşma e, şeyi, riski taşıyorlar. O SARS, MERS, bu kovid on dokuz onlardan bir tanesi. Mesela Ebola iki bin on dörtte, Nipah diye bir hastalık iki bin dokuzda, Hini diye bir hastalık iki bin on yedide bulgulandı. E, mesela e, yine meyve yarasaları, e, bunlar stres yaptıklarında vücudunda e, virüs e, çoğaltıyorlar ve bu hayvanların strese sokulmaması lazım. Aslında bunlar da bir memeli ve bunlar diyelim ki meyve yarasaları çok faydalı hayvanlar. E, çiftçilerin düşmanı olan her şeyi yalayıp yutuyorlar. Ama bu arada e, eğer bunun dışkısı Stresli bir yaranın, e, yarasanın dışkısı e, diyelim ki üzüm bağında sizin e, üzümlerin üzerine geldi ve siz onu yediniz. Bu virüsü alma tehdidi var. Ya da bir zeytin yetiştiricisinin zeytinini ısırmış bırakmış meyve yarasası. Oradan da yine virüsün size bulaşma riski var. Ama bunlar çok e, küçük, düşük e, olasılıklar. Bu arada geyikleri vuranlar var. Wisconsin'de hayvanları sürekli avlıyorlar e, ve e, geyik etine bayılan adamlar var. Yılda yüz otuz kilo e, geyik eti tüketiyorlar. <laughs> Et, etobur insanlar bunlar. Ve e, orada da yine geyikten bulaşan e, bir virüs e, tehdidi var. E, bunları mesela Iowa çiftliğinde besi hayvanların taşıdığı virüsler araştırılıyor. E, bunlar e, gerçekten önemli ve işte lenf düğümünden örnekler almışlar, bakmışlar nerede gelişiyor hastalık diye. E, kontrollü bir dünya e, ve bilime açık, tasarıma açık. İşte o yeraltı şehirlerini özellikle bahsederken e, ve bu virüsle mücadelede şu anda dünyada e, çok yüksek miktarda elli beş milyon insanın virüse yakalandığını biliyoruz. E, ve yakınlarımız da bulaşıyor. Onlar, onlar da şu anda tehdit altındalar. Bu yüzden de e, virüse karşı mücadelede e, en önemli bir mesele mesafeyi korumamız gerekiyor. Maske takmamız gerekiyor. E, kalabalık yerlerden uzak durmamız gerekiyor. Özellikle kapalı alanlar, o sinemalar falan filan, toplantı yerleri, webinarlar onun için yapıyorlar şu anda. Zaten fuarların e, falan yapılamama nedeni bu. Ama biz bunu e, bir e, şey tatbikat gibi görmeliyiz. Yani hiçbir zaman şöyle düşünmemeliyiz. Ya ne oluyoruz, ne oluyoruz falan gibi böyle korkuları yaymaya gerek yok. Çünkü insan e, korkuyla baskı altına alır kendisini. Korkuyu asla hayatımıza sokmamalıyız. Yalnızca anlamayı, yani yargılamayı da değil. Bakın yargılama şu zaten hukuk olayı öyle tuhaf bir şekilde hayatımızı baskılıyor ki yargılama. Birisine hemen ceza görmesini istiyoruz. Yani sen canın sıkıldı birisine, o gün canın sıkıldı, dünya bassın diyorsun. Ya dünya devam ediyor yoluna. Yani her şey normal. Merak etmeyin, her şey yolunda. Ama biz mutsuz olduğumuz zaman bassın bu dünya. Mutlu olduğumuzda havalara sıçrıyoruz. Şimdi bunu zihnimiz yapıyor. Dolayısıyla zihnin bu baskısından kurtulmamız lazım. Korkular kötü şeyler. Yargılamak hele. Ve insanları anlamak, yalnızca anlamak zorundayız. İnsanları olduğu gibi kabul etmek zorundayız ve her değişimi sınırsız olasılıklar yasasıyla anlamaya çalışmalıyız. Bu kuantum fiziğinin temel yasaları. Evet sevgili dostlar, Bugünkü yeni fikirler, tasarımlar konusundaki e, küçük bilgi dağarımı sizinle paylaştım. E, beni dinlediğiniz için her zamanki gibi sizlere çok teşekkür ediyorum. E, Türk Karate Televizyonu'nun izleyicilerini seviyorum. Ve e, bu haftada benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın. Türk Karate Televizyonu'nda kalın. İyi günler efendim.